Günaydın, bugün on altı Ekim Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street endeksleri hafta ortasında yükseldi. Amerikalı büyük bankaları güçlü gelen sonuçların yanında, Fed tarafında faiz indirim beklentileri, yapay zeka çipi üreten teknoloji şirketlerinin hisselerindeki alışlar endekslere destek oldu. Bofa ve Morgan Stanley hisselerinde üçüncü çeyrek sonuçları sonrasında dün yüzde dörtü aşan yükselişler yaşandı. Oracle ile yaptığı çip satışı anlaşması sonrasında A M D hisse fiyatı günü yüzde dokuz kırk yukarıda kapadı. Bej Kitap raporunda Amerika'da ekonomik aktivitenin son haftalarda çok az değiştiğine, fiyatlarda yükseliş sürdüğüne işaret edildi. Kapanmanın da etkisiyle piyasalarda Fed'in yirmi dokuz Ekim ve on Aralık'taki yılın kalan iki toplantısının her birinde yirmi beş baz puanlık faiz indirim beklentisi sürüyor. Ticaret savaşlarına ilişkin artan endişelerle altın fiyatlarında yükseliş sürüyor. Amerika endeksleri bugün vadeli tarafta yatay, hafif aşağıda seyrediyor. Tayvan merkezli dünyanın en büyük çip üreticilerinden biri olan T S M C'nin üçüncü çeyrek sonuçları güçlü geldi. Hafta ortasında pozitif kapanış yapan Asya borsaları Hong Kong dışında bugün de yukarıda işlem görüyor. Şanghay endeksi yılın en yüksek seviyelerine yakın hareket ediyor. Tokyo borsasında yüzde biri aşan yükseliş gözleniyor. I M F'nin Güney Kore'nin büyüme tahminlerinde yaptığı yukarı revizyon sonrasında Kospi endeksi rekor kırdı. Lüks tüketim hisselerindeki alışlarla dün pozitif kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün güne hafif aşağıda başlaması bekleniyor. Borsa İstanbul ise haftanın ilk iki günündeki satışların sonrasında dün toparladı. BIST yüz endeksi on bin iki yüz altmış beş, ara destek noktasına yakın gelen alışlarla seans içinde on bin beş yüz bir seviyesine kadar yükselerek günü on bin dört yüz altmış dört seviyesinde günlük bazda yüzde bir kırk dört yükselişte tamamladı. Bankacılık endeksi dün yüzde sıfır on altı, sanayi endeksi yüzde iki yirmi sekiz yükseldi. Teknik olarak kısa vadeli göstergeler aşırı satım bölgesinde hareketini sürdürüyor. Piyasa üzerinde satış baskısında dün gözlenen durulmanın sürmesini, endekste tepki toparlanma hareketlerinin haftanın kalan süresinde de korunmasını bekleriz. Borsada toparlanma hareketi içinde endekste ilk olarak on bin altı yüz seksen ara direnç bölgesinin test edilmesi beklenebilir. Tepkilerin sınırlı kalmaya devam etmesi, alçalan hareketin sürmesi halinde önemli destekler ve kısa vadeli denge bölgeleri olarak sırasıyla on bin dört yüz, on bin iki yüz altmış beş, on bin yüz, iki yüz günlük hareketli ortalama seviyeleri izlenebilir. Bu çerçevede Borsa İstanbul'da bugün de toparlanma eğiliminin korunmasını öngörüyoruz. Hisse tarafında ise Akçansa, Aksigorta, BİM, Emlak Gayrimenkul, Koza Altın, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Ülker hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.